ATARÜZGAR ÖZSEYMEN'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Ne göstereceğim biliyor musunuz? Abi böyle bir şey olamaz. Bakın. Ya da olabilir aslında ya. Ferited Örümcek Kızı her türlü seviyor. Hatırlıyorsunuz geçen videoda Ferited Örümcek Kızı çiş havuzuna düşmüş haline kucağına alıyordu. Yani hoş şıktı Blackboard diyebilirsiniz bazılarınız ama öyle. Ondan önce başka bir video vardı. Ferited Örümcek Kızlar kirli haliyle rahatsız olmuyor, hiçbir şey demiyor, sorun değil diyor falan filan. Ondan önce çiş havuzuna düşmüş örümcek kızı öpüyordu. Tamam mı? İlki çiş havuzuna düşen örümcek kızı öpmesiydi. İkincisi ise kirli haliyle rahatsız olmayıp sorun değil demesi. Üçüncüsü ise dün çektiğim video, kucağına alma videosu. O beklediğiniz video geldi. Şimdi yüklendi yani şu anda. Tabii yüklendiğinde izleyeceksiniz. Şu anda ya yüklenmiş olmuyor yani ben çekerken ama yüklendiğinde siz onu izleyeceksiniz. Yüklenmeden nasıl izleyeceksiniz? İşte yüklendiğimizde yüklendiği için yani şimdi yüklendi diyeceğim. Ne diyeceğim abi? Neyse çok boş yaptım. Örümcek kız kanalizasyona düşüyor ve Ferited ona hiçbir şey demiyor abi. İzleyin. İzleyin bakın, izleyin izleyin şimdi. Hemen göstereceğim, başlıyoruz.
Burası. Evet örümcek kız maalesef. Gelin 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 gelin. Şurada ışık var. Işığa doğru yürüyeceğiz arkadaşlar. Aha, buradan kaçabiliriz. Çabuk gelin. Geliyoruz babacığım. Örümcek çabuk sen de gel. Hadi kaçalım Ferit ailesi, işte bu. Özgürlük be. Yaşasın. Evet baba bu. Geliyorum birader, dur. Aşkım ben de geliyorum.
Hoş çıktı Blackboard. Ben ne dedim abi? Ben ne dedim? Videonun sonuna kadar izleteceğim. Hiçbir şey demiyor bu arada. Ben bunu izliyorum sürekli. Sizi de sonuna kadar izleteceğim. Hoş çıktı Blackboard. Videonun arasını kestim konuşma yapmak için. Devam ediyoruz.
Çabuk hızlı gelin. Örümcek kız sen de gel. Örümcek sen de gel. Geliyorum babacığım. Tamamdır, oğlumuz da geldi. Kaçmayı başardık sonunda arkadaşlar. Sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun. Evet, video like atın. Ve sağda solda iki tane çıkan videoya tıklayın. Evet, şu an sağda solda iki tane video var arkadaşlar. O iki videoyu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video like atın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sağda solda iki tane videolara tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.
Ben de size bunu söylüyorum. Örümcek kız banyo yapmak zorunda değil. Onu Ferited, gerçek Ferited her haliyle seviyor. O dalga geçen de sahte Ferited. Daha önce o ses kaydında kanıtlı diyor. Şimdi 250 görüntülemeyi geçmiştir. Tahminimce daha henüz bakmadım. 260 olmuş mudur bilmiyorum. Ama ben de size söylüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örümcek kızı her zaman severiz ve bay bay.